Merhaba, ben Belemir. Ankara'da yaşıyorum. Eğitim için Kanada ülkesinin Newfoundland ve Labrador eyaletini seçtim. Bu eyaleti seçmemin sebebi araştırmalar yaptığımda kültürel olarak çok ilgimi çekmesiydi. O yüzden seçtim. Programa katılma amacım ise kendimi geliştirmek ve kültürler tanımaktı. Yani yeni bir farklı bir kültür tanımaktı. Beklentilerim vardı. Beklentilerimin hepsi karşılandı. Gitmeden önce kuşkularım vardı. Ama e, mesela ailemi çok özleyeceğimi düşünüyordum. Ama onlarla her zaman görüntülü konuştum ve eninde sonunda aileme kavuşacağımı bildiğim için çok da e, sıkıntı olmadı benim için. Gittiğim yerde basketbol takımına girdim. Spor olarak basketbol oynadım ve e, spor dışında gönüllü olarak e, engelli öğrencilere yardım ettim. Kanada'da ders seçim sürecim çok kolay geçti. Çünkü rehberlik öğretmenim bana çok yardımcı oldu. Mesela hangi ders seçme, istediğim mesleğe göre hangi ders seçmem gerektiğini falan söyledi. O yüzden beraber seçtik derslerimi ve çok yardımı dokundu. Üniversite ile ilgili hedefim Toronto Üniversitesi'nde business okumak istiyorum. Umarım olur. W C E P'le uluslararası böyle bir programa katılmak, gelecek hedeflerimi çok daha, gelecek hedeflerime ulaşmamı çok daha kolaylaştıracak diye düşünüyorum. Ve bu programa katılmak isteyenlere önerim, gideceğiniz şehri gitmeden önce iyice araştırın. Çünkü araştırmak çok işe yarıyor. Hani bir ön bilgi oluyor. Çok güzel oluyor öyle yapınca. Onun dışında mevsimine bakın. Mesela soğuk bir ülke ise ona göre kıyafetlerinizi yanınıza alın. Ve kendinize güveniniz tam olsun. Kendinize her zaman güvenin.